Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Üçgende açıyla ilgili kazanım ödev testimiz 2'yi çözeceğiz. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. ABC üçgen AE, AD ve AB uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiş. Şekilde de gösterilmiş zaten. 40 derece verilmiş. BAC kaç derecedir? BAC ortadaki açı hangisi arkadaşlar? A açısı. Dolayısıyla buradaki açının bize tamamı soruluyor. İkizkenarlıklara ne yapacağız? İsim vereceğiz. Yani ben buraya A diyecek olursam ikizkenarlıktan burası da A olacak. B diyecek olursam ikizkenarlıktan burası da B olacak. Bakın şurada bir doğru açı oluştu. Doğru açısının ölçüsünün toplamı arkadaşlar ne olacak? 180 derece olacak. Dolayısıyla buradan 40'ı sağ tarafa atacak olursam A artı B'nin 140 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle diyelim. Bak şöyle diyelim. Şurası A açısı ya. Bak ben şuraya A eksi 40 desem. Hocam niye? Bak iki tane iç açının ölçüleri toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açının ölçüsüne eşit değil mi? Evet. Dolayısıyla artı 40 ile eksi 40 birbirini götürecek ve sadece A kalacak. Buradaki A'ya eşit olsun diye. Tamam. Anladık herhalde burayı. Şimdi bakın büyük üçgene baktığımız zaman büyük üçgene burası, burası ve burası. Üçünü topladığımda şurayı, şurayı ve şurayı. Ne olacak? 180 olacak. Bakın buradan şuraya da hatta x diyelim. Tamam. A eksi 40 artı B bir de x'i topladığım zaman 180 olacak. Buradan A artı B eksi 40 artı x eşittir 180. A artı B'yi 140 olarak bulduk zaten. Eksi 40 artı x eşittir 180. 140'tan 40 çıkarsa arkadaşlar 40 olarak 100 olarak buluruz. 100 artı x eşittir 180. 100'ü karşı tarafa atarsam 180'de 100 çıkarsa x'i 80 derece olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. 2'ye bakalım hemen. ABC üçgen AD açıortay. Bakın CK ile CD de şekil üzerinde eşit olduğu gösterilmiş. 80 derece verilmiş. Alfa kaç derecedir? Hemen şu ikizkenarlıklara bir isim verelim. Ne diyelim? Mesela buraya x diyelim. Buraya da x diyelim. Buradaki açıortaylara da y ise y diyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın şurada iki tane ABD üçgeninde iki iç açının ölçüsü kendisine komşu olmayan dış açının ölçüsüne toplamına eşit değil midir? Bakın demek ki y ile 80'i toplayınca burada alfa ile x'e eşit olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar şuradaki küçük üçgene bakacak olursam ADK üçgeninde şuradaki üçgene iki tane iç açının ölçülerinin toplamı yani A ile Y'yi topladığım takdirde neye eşit olacak? X'e eşit olacak. Bakın A artı Y eşittir. Kendisine komşu olmayan açının dışı açı ölçüsüne eşittir değil mi arkadaşlar? Tamam. Buradan bakın buradan ne diyeceğiz şimdi?
İlkinde arkadaşlar bak ilkinde y'yi sağ tarafa atarsam 80 eşittir alfa artı x eksi y olacak mı? Tamam. Buradan da arkadaşlar y'yi sağ tarafa atarsam a eşittir x eksi y olmuş oldu. A dediğimizde yani aslında burada alfa. Şunu alfa yazalım da karışmasın. Tamam. Yazdık. X eksi y alfaya eşitmiş. Bak buradaki x eksi y alfaymış. 80 eşittir alfa artı alfadan 2 alfa olacak. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde alfayı arkadaşlar 40 derece olarak bulmuş oluruz. Bizden de zaten o isteniyordu. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. 3'e bakalım. ABC üçgeninde eşitlikler zaten arkadaşlar şekil üzerinde gösterilmiş. AB ile AC birbirine eşitmiş. Bakın AB ile AC birbirine eşitmiş. X kaç derecedir diyor. Hemen şu ikizkenarlıklara isim verelim. A diyecek olursam burası da A. Bu A ile A'nın toplamı kendisine komşu olmayan dış açının ölçüsüne eşittir. Burası 2A. Dolayısıyla ikizkenarlıktan burası da 2A. 2A 2A buraya 4A dediysen vay haline yandın. Hatalı çıkar. Hatalı çıkar. Sebebi ne? Sebebi ne? Bak bunu anlatmıştım ben sana. Bir tane üçgen olsun arkadaşlar. Şöyle bir tane üçgen olmuş olsun. Şurası X, burası da Y olsun. Şimdi X artı Y dediğimiz şey bak şöyle şurası doğrusal olduğu takdirde olur. Doğrusal olduğu takdirde buraya sen X artı Y diyebilirsin. Fakat şurası doğrusal gitmiyorsa, yani şöyle oluyorsa o zaman arkadaşlar burası kesinlikle ama kesinlikle X artı Y olmaz. Doğrusal olması gerekiyor. Şimdi bak şurası FED üçgenine baktığın takdirde, FED üçgenine baktığın takdirde arkadaşlar bunun doğrusal olması için bak şöyle gitmesi lazım. Göstereyim de. Şöyle gitmesi lazım. Şuranın toplamı 4A olur. Şuranın tamamı 4A olması lazım. O yüzden bak şuradaki parça yok. Anlaştık mı? Şurada. O yüzden sen bunun tamamına, sen bunun gidip de tamamına 4A diyemezsin. Şuranın tamamı 4A olur. Tamam. Hocam o zaman nasıl yapacağız? Bak şöyle yapacağız. Ben sana şimdi yine arkadaşlar şu şeyle çizeyim. Maviyle çizeyim. Şu üçgene bak. Çizdiğim üçgene bak şimdi. Şimdi arkadaşlar şurası F'nin tam hizasında gitmiyor mu? Doğrusal gidiyor. İşte sen buradaki A ile 2A'yı topladığın takdirde, yani AFD üçgeninde arkadaşlar A ile 2A'nın toplamı 3A. Bak burası 3A yapar. Anlaştık mı? Bak bu çok önemli. Çok önemli. Genelde en fazla hata yapılan yer burası. Burası 3A ise ikizkenarlıktan dolayı burası da ne olacak arkadaşlar? 3A olmuş olacak. 3A olmuş olacak. Peki şurası ne olacak? Şurası. Bak artık yemiyorsun değil mi bu numarayı? Şöyle. Şurayı tekrar arkadaşlar maviyle yapayım. Şu üçgene bak. Şuraya, şuraya ve şuraya.
Bak şöyle bilerek uzatayım ki olayı daha iyi anla. Şuradaki 3A ile A'nın toplamı şurası 4A olacak değil mi? Dolayısıyla ikizkenar olduğundan dolayı x dediğimizde 4A. Şöyle yazalım. X eşittir 4A. AB ile AC birbirine eşitti. Dolayısıyla burası 3A. Ya bu şurası 4A ya. Burasında 4A olması lazım. 3A'sı burada. Buraya da ne kalacak? A kalacak. Şimdi şuradaki üçgene bakacak olursan üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı ne olacak arkadaşlar? 180 olacak. 4A'yı, 4A'yı bir de A'yı topladığım takdirde 180 olacak. Burası 9A eşittir 180. Her tarafı 9'a bölersem A'yı 20 derece olarak bulmuş oluruz. Benden x isteniyor ya. X dediğimde 4A değil mi? Dolayısıyla 4 çarpı 20'den x'i de 80 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız E şık. Bak önemli bir soru tipi. Genelde en fazla hata yapılan yeri böylece açıklamış olduk. 4'e bakalım şimdi arkadaşlar. ABC ve BKC birer üçgen demiş. Tamam. Diklikler verilmiş. Hem burası hem de burası. AB ile AC de birbirine eşitmiş. AB ile AC birbirine eşittir. Bak ikizkenarlığı fark ettin değil mi? Hem ikizkenarlık var hem de şurada arkadaşlar diklik var. O zaman 4 taneden 2 tanesi sağlanmış. Diğerlerini ne yapacaksın? Otomatikman sen yapacaksın. Ne hocam? Dik tabanı iki eşit parçaya böler. Şurayı yapacaksın. Hocam burası aynı zamanda açıortay olmalıdır. Doğru. Doğru. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Bir de şuradaki açılar da eşit olacak. Tamam. Şekil fazla karışmasın diye bunları şimdi siliyorum. Ama olayı anladınız. Bir de şuradaki üçgene, çizdiğim üçgene bakın. Bak hızlı hızlı çözüp geçmiyorum arkadaşlar. Tamam mı? İyi anlayasınız diye. 90 var. 90'ın karşısı iki eşit parçaya bölünmüş. Ne geldi aklına? He? Şu geldi değil mi? Muhteşem üçlü. O zaman ne olacak? Şurası da birbirine eşit olacak. Eksik olan parçayı da tamamladık. Olay bitti zaten. İkizkenarlık çıktı arkadaşlar. 70 ise bak burası da 70. Şuradaki üçgende alfayı, 70'i ve 70'i topladığım takdirde 180 olacak. Alfa artı 70'te 70'i topladım. 140 eşittir 180. 140'ı sağ tarafa attım. 180'den 140 çıkarsa alfayı 40 derece bulmuş oldum arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız bakın A şık. 5'e bakalım şimdi. ABC üçgeninde AC ile bakın AC uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine eşitmiş. Gösterelim hemen. Bakın buradaki eşitlikleri böyle göstermen çok önemli. Tamam. DB ile DC bu zaten şekil üzerinde verilmiş eşit oldu. 45 derece verilmiş. Alfayı soruyor arkadaşlar. Bak şuradaki açının tamamı alfa artı 45 değil mi? İkizkenarlıktan AB ile AC birbirine eşit ya. O zaman burası da alfa artı 45 olacak. İkizkenarlıktan burası da alfa artı 45 olacak. Bak şuradaki üçgende üçgenin iç açılarını toplayalım. Alfa, alfa artı 45, Bir daha alfa artı 45 var. Topladığım takdirde 180 olacak. Kaç tane alfa var burada? 3 tane alfa. 45'te 45 toplarsam 90 eşittir 180. 90'ı sağ tarafa attım. Ne oldu? 180'den 90 çıkarsa 90 olur. Her tarafı 3'e böldüğüm takdirde de alfayı 30 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Hemen 6. sorumuza bakalım. ABC üçgen AD ile DC birbirine eşit olarak verilmiş. Hemen aklına geldi değil mi? Orta taban. Orta taban gelmesi lazım. 7, 1 ve 6 olarak verilmiş. Alfa kaç derecedir? Şimdi orta tabanda arkadaşlar biz ne yapacağız? Ya buradan şuraya şöyle çizeceğiz ama rastgele değil. Bak şöyle çizmeyeceğim. Şöyle çizeceğim. Neye? Şu AB'ye paralel olacak şekilde ya bunu böyle yapacağız ya da arkadaşlar şöyle geri alalım. Ya da şuradan şöyle çizeceksin. Tamam. Şöyle çizeceksin. Şimdi genelde hocam hangisini tercih edeceğiz? Ya ikisini de deneyeceksin ama ilk başta aklına şu gelsin. Karışık olan şekil olarak karışık olan tarafa çiz. Bak burada ben şimdi şekli bu tarafa çizdiğim zaman, böyle çizdiğim zaman arkadaşlar bu tarafı daha fazla böldüm ya, karışık olan yer burası. O yüzden buraya doğru çizmem daha mantıklı olacak. Şunlar birbirine paralel olacak. Eksik parçaları tamamlıyorum. Burası 6 ise şurası 3 olmayacak mı? Yarısı olacaktı. Hatırladın mı? Bak şurası 6 ya. O zaman burası yarısı olacak. Bir de şurasıyla şu parça birbirine eşit olacak. Toplam parça 8 değil mi? 4'e 4 bölünecek. Bak burası 4. Şurası da 3 olacak arkadaşlar. Gerçekten şu anda 4'e 4 şeklinde bölündü. Bak şurası 3 ise burası da 3 oldu ya. Bir ikizkenarlık oldu. Alfa ise burası da alfa olmuş oldu. Şimdi paralellikten dolayı 50 ise şurası da 50 olacak değil mi? Yöndeş açıdan dolayı. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgene bakacak olursam alfa ile alfanın toplamı 50'ye eşit olmayacak mı? 2 iç bir dıştan. Alfa artı alfa eşittir 50. Buradan 2 alfa eşittir 50. Her tarafı 2'ye bölersem alfayı 25 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Atalım buna bir yıldız. Geldik şimdi 7. sorumuza. ABC üçgen demiş. Bakın açıortaylık var. Tamam, 60, 70 ve 54 hepsi şekilde verilmiş. X kaç derecedir? Anlaştık. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Açıortaylıklara bir isim vereceğiz. Buraya A diyecek olursam burası da ne olacak arkadaşlar? A olmuş olacak. Tamam. Şimdi ABC üçgenine bakalım. ABC üçgenine 70, 60 daha ne olacak arkadaşlar? 130. Dolayısıyla 180 olması için A açısına ne gelmesi lazım? 50 gelmesi lazım. Tamam. Şimdi bak şuradaki iki iç bir dıştan 50 ile 54'ü toplayınca ne olacak? 104 olacak. Şuraya eşit olacak. 104'te bakın açıortaylıktan dolayı iki eşit parçaya ayrılacak. 52 ve 52 olacak şekilde. Şimdi şuradaki üçgene bakın. X'i, 52'yi ve 70'i toplayınca 180 olmalı. X artı 70 ile 52'yi toplarsam 122 eşittir 180. Bunu da diğer tarafa atarsam arkadaşlar ne olacak? X'i 58 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. 8. soruya bakalım hemen. Aşağıdaki adımlar izlenerek bir ABC üçgeni çizilecektir. Bak bu önemli soru tipidir. Üniversite sınavlarında son zamanlarda özellikle sıkça sorulmaya başlandı. Tamam, nasıl bir ABC üçgeni çizecekmişiz? AB diktir BC olacak şekilde ABC üçgenini çiziniz diyor. Çizelim. Bakın şöyle olsun. Şöyle olsun ve şöyle olsun arkadaşlar. Tamam. Şurası A açısı, burası B açısı, şurası da C açısı olsun. AB ile BC birbirine dikse o zaman şurası da ne olacak? 90 derece olmuş olacak. Şunu hallettik. İkinci öncüle bakalım. D eleman AC. Yani şu AC uzunluğu üzerinde bir tane D elemanı al diyor. Ve AD eşittir DC olacak şekilde bir D noktası belirle. Şimdi AD ile DC birbirine eşit olacaksa o zaman D ne olacak? Tam ortada bir yerde olması lazım ki AD ile DC birbirine eşit olsun. Orta nokta olsun. Orta nokta olduğu zaman ne yapacak arkadaşlar? Orta taban aklımıza bir kere bir gelecek. Tamam. Şunu da hallettik. Üçüncü öncüle bakalım. E eleman BC. Yani şu BC üzerinde, şunun üzerinde bir tane E noktası belirleyecekmişiz arkadaşlar. Ve DE eşittir AB. AB ile DE birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmış. Bir E noktası belirleyiniz diyor. Şimdi bu E noktasını ben mesela burada belirleyebilirim. İşte burada belirleyebilirim. Burada bir yerde belirleyebilirim. Hangisi olacak? Hangisi olacak? Alternatifler biraz fazla. Değil mi? Alternatifler biraz fazla arkadaşlar. O yüzden zaten soru kökünde de demiş ki x'in alabileceği değerler farkının. Şimdi bir tane değer olsa, bir tane alternatif olsa x kaçtır diye sorar. Değerler farkının diyorsa ihtimallerin zaten birden fazla olduğu aşikar. O zaman diyelim ki E noktasını burada seçsem. Ne olacak arkadaşlar? DE uzunluğu şöyle olacak. Bu DE uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Yani ben buraya mesela 2K dersem şurayı da 2K seçeyim. Hocam niye 2K, K'ya K niye seçmedik? Bak şundan dolayı. Orada öyle de seçebilirsin tabii de. Bak şimdi orta taban muhabbeti olacak ya. Ben ne yapacağım? Orta tabandaki diğer durumları ne yapacağım arkadaşlar? Şekil üzerinde göstereceğim. Bak şöyle yaptığım takdirde bak ne yapacaktım ben? AB'ye paralel olacak şekilde bir tane şurada F noktası belirlesem. Bak şunlar birbirine paralel. Dolayısıyla 2K ise burası ne olacak arkadaşlar? K olacak. Tamam mı? Yarısını alacağım, K olacak ya. Diğer türlü yapsaydım burası K bölü 2 olacaktı. Rasyonel ifadelerle uğraşmamak adına. Şimdi bak burada bir olay daha çıktı. 90'ın karşısı 2K ise hangi açının karşısı K'ydı? 30'un değil mi? Dolayısıyla şuradaki açımız ne oldu arkadaşlar? 30 derece olmuş oldu. Bizden ne istiyordu ona bakalım da. DEC. Şimdi arkadaşlar DEC, D, E, C, D, E, C değil mi? D, E ve C. Bakın şuradaki açı istiyor. Ortadaki açı burası değil mi? Tamam. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Burası 30 sa doğru açı olacağından dolayı 180'e tamamlayıcısı burası da ne olacak arkadaşlar? 150 derece olmuş olacak. Şimdi tamam. İhtimallerden birisi neydi arkadaşlar? Buydu. Şimdi diğer ihtimal ne olabilir? Diğer ihtimal. Onu da aynı şekil üzerinde gösterelim ya. Aynı şekil üzerinde gösterelim. Şöyle silelim. Tamam. Bir tanesini bulduk. Unutmadan yazalım da. 150 dereceydi değil mi? Tamam. Şimdi E noktası buradan değil de şurada olsa. Şurada olsa arkadaşlar. E noktası burada olsa. Bak şurayı birleştiriyorum. Şimdi DE uzunluğuyla AB uzunluğu yine eşit olacağından dolayı burası 2K. Bak ben ne yapacağım? Orta tabandan arkadaşlar. Orta tabandan paralel çizeceğim. Neye? AB'ye paralel çizeceğim. Şimdi çizdiğim zaman arkadaşlar bakın ne olacak? Tabi yöndeş olduğundan dolayı, paralel olduğundan yöndeş açılardan burası da 90 olacak zaten. Şunlar birbirine paralel olmuş olacak. 2K ise bakın burası K olacak. Şimdi bak 90 ise burası da 90 olacak. 90'ın karşısı 2K ise hangi açının karşısı K'dır? Tabii ki 30 derece. Burası 30 derece. Şimdi DEC üçgen DAC açısı ne oldu? DEC. Bakın şuradaki 30 olmadı mı arkadaşlar? Dolayısıyla diğer açı ihtimalde neymiş? 30 dereceymiş. Bunların farkının mutlak değerini istiyor. Şimdi ikisinin farkı ne olacak? 120 derece. Mutlak değerini alsam yine 120 derece olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın E şık. Hı? Bence güzel. Çok güzel hazırlanmış. 9'a bakalım şimdi. ABC bir üçgen. AB ile BC birbirine eşitmiş. Tamam. Gösterelim şöyle. AB uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşitmiş. Dolayısıyla bak buradaki açı 30, 20 daha 50 ise buradaki açı da ne olmak zorunda? 50 olmak zorunda arkadaşlar. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan X'e ne yapacağız? Bir geçiş yapmaya çalışacağız. X'e geçiş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapalım bakalım. Yapalım. Şimdi büyük üçgene bakalım. ABC üçgenin iç açılarının toplamı 180 olmayacak mı? Tamam. Burası 50. 50 daha 100. 100. Dolayısıyla buradaki B açısının tamamına ne kalması lazım? 80 kalması lazım. 80 kalması lazım. Değil mi? 15'i burada zaten. O zaman şuraya da ne kalması lazım arkadaşlar? 65 kalması lazım. Bak dikkat et. Şimdi şu BEC üçgenine bak. BEC üçgenine bak. 65'e 65. Ya burada bir ikizkenarlık olmadı mı? Bakın şurada bir ikizkenarlık oldu. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi BDC üçgenine bakalım. Şuradaki BDC üçgenine. Şimdi burası 20. Burası 20. Değil mi? Hatta şurası açın ne oldu arkadaşlar? 80 oldu. 65 ile 15 80 ya. 80, 20 daha 100. Dolayısıyla şuradaki açı da 80 olmaz mı arkadaşlar? 80, 80, 160, 20 daha 180 oldu.
Bak şimdi şurasının tamamı 80. Bak burası da 80. Burada da bir ikizkenar üçgen oluşmadı mı? Dolayısıyla burası da ne olacak? Çift çizgi olmuş olacak. Şimdi bakın şuradaki DEC üçgeni. DEC üçgeni. Burada da bak bir ikizkenarlık söz konusu. İki tane çift çizgi var. Tepe açısı 30. O zaman ne olacak arkadaşlar? Taban açıları ne olacak? Geriye 150 derece kalacak ya. 75'e 75 şeklinde paylaşması lazım. Yani şuradaki x artı 65'in olduğu kısım 75'e eşit olmalı. 65'i diğer tarafa atarsam x'i buradan 10 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence bu da güzeldir. 10. soruya bakalım. ABC üçgen, diklik verilmiş burada. AH ile HB tamam. DC ile CB birbirine eşit verilmiş. Alfa kaç derecedir? Şimdi bak dik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi arkadaşlar burada ne? İkizkenarın özellikleri. İki tanesi sağlanmış. Ama ikizkenar üçgen diyoruz. Bak adı üstünde üçgen olması lazım. Burada bir üçgen var mı? Şu anda yok. Ama bak ben şurayı çizersem D ile B'yi birleştirdiğim zaman bir üçgen olmuş olur. Peki diğerlerini de biz bulalım. Alfa ise ikizkenar olacak ya arkadaşlar. Taban açıları eşit olacak. Bak burası da alfa olmuş olacak. Değil mi? Bak şurada da açıortaylık olmuş olacak arkadaşlar. Aynı zamanda şurayla da şurası eşit olacak. İşime yarasın ya da yaramasın ben bunları yapıyorum. Tamam. Şimdi şuradaki üçgende tepe açısı 40. O zaman ne olacak? Taban açılarına arkadaşlar ikisinin toplamına 140 kalacak. İkizkenar olduğundan dolayı 70'e 70 olacak. 70'e 70 olacak. Şimdi şurada da alfa ile alfanın toplamı şu ADB üçgeninde iki iç açının ölçüleri toplamı kendisine komşu olmayan dış açının ölçüsüne eşitti ya. Yani alfa ile alfayı toplayınca 70 olacak. Alfa ile alfayı toplasam 2 alfa eşittir 70. Her tarafı 2'ye bölersem de alfayı 35 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Atıyorum bunlara da yıldız. 11. soruya bakalım şimdi. ABC üçgen, BK ve CD birer açıortaydır. Bak bunların ikisi açıortaydır. Hatta ne demiştik? İki tane açıortay varsa işine yarasın ya da yaramasın sen ne yapacaksın? Üçüncüyü çizdiysen de burası da açıortay olacak. Yani x'in açıortayı ne olacak? X bölü 2'ye x bölü 2 olacak. Tamam. Bu soruyu sanki bir yerden hatırlıyor gibiyim ya. Konu anlatımında çözmüş müydük? Sanki. Tamam. Şimdi işime yarasın ya da yaramasın. Bak ben bunu böyle yaptım. X kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar bak ben şu açıortaylara isim verdim. A dedim, A dedim. Buraya da B dedim, B dedim. Bak şuradaki CKB üçgeninde, CKB üçgeninde A ile B'yi topladığım takdirde dış açının ölçüsüne eşit olmayacak mı? Değil mi? Kendisine komşu olmayan. Dolayısıyla X eşittir A artı B gelmiş olacak.
Şimdi büyük üçgene bakalım. Büyük üçgene. Büyük üçgende de 2A'yı, 2B'yi ve şuradaki x'i topladığım takdirde 2A'yı, 2B'yi ve x'i topladığım takdirde 180 derece olacak. Burada iki ortak parantezini alıyorum. A artı B artı x eşittir 180. Şimdi A artı B'nin ben x'e eşit olduğunu biliyorum ya. Şunun yerine x yazacak olursam buradan 2x artı x eşittir 180. 2x ile x'i topladığım takdirde 3x eşittir 180. Her tarafı 3'e böldüğüm takdirde x'i 60 derece olarak bulmuş oluruz. Bizden de zaten o isteniyordu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Geldik şimdi 12. ve son sorumuza. ABCD dörtgeninde DE iç açıortay. Tamam, şurası. EC dış açıortay. 130 ve 120 verilmiş. Alfa kaç derecedir? Hemen aklına geldi değil mi? Hocam iki tane açıortay var. Üçüncüyü ben çizeceğim. Nasıl çiziyorduk? Şöyle A'nın şöyle bir uzantısını çiziyordum. Dolayısıyla şuradaki açıortayların kesim noktasına A'yı birleştirdiğim takdirde şurası da ne oluyordu? Şurası da açıortay oluyordu. Hatta diğer noktalarla karışmasın diye şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi şuranın tamamı 180 olmayacak mı? Evet. 120'si zaten burada var. O zaman geriye 60 kaldı. Bunlar da açıortay olduğundan dolayı 30'a 30 şeklinde paylaşırlar. 30'a 30 şeklinde paylaşırlar arkadaşlar. Burada var mı sıkıntı? Burada yok. Soru zaten bitti. Önemli olan buradaki açıortayı görmekti arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Açıortaylara da bir isim verelim. Şuraya x diyelim. Buraya da x diyelim. O zaman bak şimdi şunu da artık görebilirsin bence. Şu alfa ile x'i topladığım zaman iki tane iç açının ölçüsünü topladım. Hangi üçgende? DEC üçgeninde. Bak şuradaki üçgende. X ile A'yı toplayınca kendisine komşu olmayan dış açının ölçüsüne eşit olur mu? Bak şurası x artı alfa olacak. Açıortay olduğundan dolayı bak burası da x artı alfa olmalı. Doğru mudur? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şunu yapalım. Şuradaki küçük üçgende arkadaşlar x artı alfa ile bak şuradaki x artı alfa ile şuradaki alfayı topladığım zaman iki iç bir dıştan şurası da x artı alfa ile alfayı toplayınca 2 alfa yapmaz mı? Değil mi? Bak bir alfa burada var, bir alfa da burada var. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası x artı 2 alfa ise şuranın tamamı doğru açı olacak ya. Ölçüleri toplamı 180 olacak. 180 olması için ben buraya bir 180 ekledim. X'ler birbirini götürsün diye eksi x ekledim. 2 alfalar birbirini götürsün diye eksi 2 alfa ekledim. Şimdi şuradaki dörtgende dörtgenin iç açılarının ölçülerinin toplamının 360 olduğunu biliyoruz. 120'yi topladım. 130'u topladım. Sonra 180 eksi x eksi 2 alfayı topladım. Son olarak da x'i topladım ve 360'a eşitledim.
Şimdi bakın artı x ile eksi x burada birbirine götürecek. 120 ile 130'u toplarsam ne olacak arkadaşlar? 250. 250 ile de 180'e toplarsam 430. Ne kaldı? Bir de eksi 2 alfa kaldı. Eşittir 360. Eksi 2 alfayı buraya, bunu da bu tarafa atacak olursam 430'dan 360'ı çıkardığım zaman ne gelecek? 70 mi gelecek arkadaşlar? Eşittir 2 alfa. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde de alfayı 35 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Burada önemli olan buradaki açıortayı yakalamak arkadaşlar. Bak ne diyorum? Geometri görme falan değil. Sen benim söylediklerimi yap arkadaşlar. Ne geliyor? İşine yarasın ya da yaramasın. Yarasın ya da yaramasın. Yani birkaç tane özellik verildiyse geri kalanlarını sen ne yapacaksın? İşine yaramasa da soru üzerinde, şekil üzerinde belirteceksin. Ondan sonra zaten soru kendiliğinden gelmeye başlıyor. Anlaştık mı? Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.